Senin hikayen asit kuyusunda biter Keje.
Yapma. Patlayıcıların yerini söyledim. Daha ne istersin benden?
Atın.
Hayır! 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 Hayır!
Tarık'ın işini bitiremedi. Onu öldüremeyeceğini adım gibi biliyordum. Sana baştan söylemiştim. Testi geçemedi. Yeni görev için doğru kişi değil.
Keje'yi iyi tanımışsınız.
Zaten son kullanımı geçmişti. Prosedürü biliyorsun. İşi bitenin işi bitmiştir. Çek fişini. Şimdi sıra Zeynel Ağa'da. İhbar geldi. Teröristlere yardıma yataklık edermiş. Kulağını çekmek gerek.
Anlaşıldı.